İnsana emanet neden verildi? Allah dağlara, yeryüzüne, göklere emaneti ister misin dedi. Onlar emaneti kabul etmediler. Emanet neydi ki kabul etmediler? Daha doğrusu kabul edemediler. Demek ki Allah yarattığı varlıklardan birine emanet vermek istiyordu. <clears throat> Derken size bir ayet okumak isterim. Bakara otuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir vakit Rabbim meleklere yeryüzünde halife olsun diye yeni bir varlık var ettim deyince melekler yeryüzünde yine bozgunculuk yapacak ve kan akıtacak birini mi var ettin? Halbuki biz seni hamd teşekkür ederek anıyoruz, tesbih ediyoruz ve varlığını kabul edip duruyoruz diyerek itiraz ettiler. Bunun üzerine de Allah meleklere benim bildiklerimi siz bilemezsiniz diyerek onlara durumlarını hatırlattı ve susturdu. Halife demek birinin yerine geçen demek olduğu gibi ayrıca eğitilsin şeklinde iki anlam var. Aynen bizdeki uyanış gibi. Bir uykudan uyanmak, bir de bazı şeylerin farkına varmak gibi. <coughs> Ayette fark ettiniz mi? Melekler ne diyor? Yine bozgunculuk yapacak ve kan akıtacak birini mi var etti? Yani yine diyorlar. Demek ki halifenin birinci anlamı olarak Adem neslinden önce insanımsı varlıklar vardı da peki neden Rabbimiz Adem neslinin eski insanımsı varlıkların yerine Adem neslini yarattı? Ee, Rabbimiz emaneti dağlara teklif etmişti. Onlar kabul etmemişlerdi. Bunu parantez içinde verdim. Devam. Eski insanımsı varlıklarda halife demek bir, birinin yerine geçen demekti. O bakışla eski insanımsı varlıklar var. Eski insanımsı varlıklarda Adem nesline verilen muhakeme yapma, evren bilgileri özelliği yoktu. Yani Rabbimiz yeni bir proje tasarladı. İşte bu evren bilgisini Bakara otuz birde melekler ve iblis fark edemedi. İşte bu nedenle de yeni proje olan evren bilgileriyle sorgulayıcı ve muhakeme yeteneği olan Adem neslini fark edememe durumu yaşanırken Rabbimiz sınav yapıyor. Bakara otuz birde, Bakara otuz bir okuyorum. Sonra canlı cansız evrendeki tüm yaratmış olduklarının isimlerini, bilgilerini Adem'e öğretti, belleğine yükledi. Sonra Adem'e öğrettiklerini göstererek meleklere kendinizi daha üstün gördüğünüze göre size gösterdiğim tüm şu varlıkların isimlerini ve haklarındaki bilgileri bana söyleyin bakalım diyerek onları sorgulayınca. <coughs> Bakara otuz ikide melekler ey Allah'ımız biz senin yüceliğine iman ediyoruz ve senin bize öğrettiğinden başka bir şey bilemeyiz. Her şeyi bilen, hakim olan sensin diyerek hatalarını itiraf ettiler. Buradan anlaşılıyor ki melekler Allah'ın yaratılış üstünlüğünü fark ederek Allah'a teslim oluyorlar.
Devam eden ayetlerde Adem kendine verilen özgür iradeyle hareket etti. Özgür iradeli olarak yaratılan Adem, <coughs> o ağaca yaklaşmayın şeklindeki Allah'ın emrine uymadı. Ve iblis, e, iblisin fısıltılarına kandı. Demek ki Adem kandırılmaya müsait bir varlıktı. İnsan kelimesinin anlamı unutan demek olduğu için cennet öncesi yerden dünyaya gönderilmeden önce bu sefer emaneti Rabbimiz Adem nesline teklif etti. Size bir ayet okumak isterim. Ahzab yetmiş iki. Biz emaneti göklere, yeryüzüne ve dağlara vermiştik de onlar sorumluluk getirecek böyle bir özelliği yüklenmekten çekinmişler ve karşı çıkmış olma durumuna düşmemek için kabul etmemişlerdi. İnsan ise bunu hemen kabul etti. Çünkü insan hem çok zalim karakterli hem de gerek bu sorumluluğun ağırlığını ve gerekse kendi karakteri konusunu değerlendiremeyecek kadar cahildir, bilgisizdir. Bu ayete göre Adem emaneti kabul ediyor. Allah'ın emrine uymadığı için ağaca yaklaşan Adem, Rabbimizin yaptığı test sınavında özgür iradeyle hareket ettiği anlaşılıyor. Fark ettiniz mi? Biz sadece Adem'e evren bilgisi yüklendi şeklinde bilgiye sahip iken aslında gözden kaçan özellik ise aslında Adem'e meğerse özgür irade de verilmiş ki Adem Allah'ın emrine uymayarak o ağaca yaklaştı. Yani Adem özgür irade ile hareket etti. Buradan ne sonuç çıkıyor? Özgür iradeye göre insan karar verdiğinde insanın isteğine göre yaratış olacak. Ve insan seçecek, Allah yaratacak ve sonuca da insan katlanacak. <coughs> Bunu nereden biliyoruz? Size bir ayet okumak isterim. İbrahim yirmi yedi. Allah herkesin kendi isteğiyle tercih ettiği iyi ya da kötü şeyi gerçekleştirir. Buyurun. Adem o ağaca yaklaşarak Allah'ın emrine uymadığı için tövbe ediyor ve tövbesi yarı kabul ediliyor. Yani e, Allah'ın emrine uymadığı için cennet öncesi yerden dünyaya gönderildiğinde ise eskiyi unutacak. Çaba ile Allah'ı fark etme ve onun emirlerine uyup uymama konusunda ikilemler yaşayarak bu yöntemle melek olma mücadelesi verecekti. Kim? Adem nesli. Yani Adem peygamber de Adem nesli. Yani insanın özgür irade ile seçtikleri yaratılacaktı. Bunu nereden biliyoruz? Bakara iki yüz elli üç. Çünkü Allah dileseydi, kendilerine karar verme özgürlüğü vermeseydi savaşmazlar ve birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat ne yapmışlarsa Allah'ın kendilerine verdiği özgür iradeleriyle yapmışlardır diyor ayet.
Fark ettiniz mi? <coughs> Allah dileseydi deniliyor, dilemiyor. Çünkü insanın özgür kararına göre seçim yapması isteniyor. Çabasıyla melek olması isteniyor. Fark ettiniz mi? Ve insanın özgür iradeyle seçtikleri yaratılacak, başarıp başarmayacağı yönünde dünyada nefis sınavlarından eğitim görecekti. <coughs> Bakara, çünkü Bakara otuzda aynı zamanda halife demek olan e, kelime özellikle seçilmiş. Diğer anlamı da eğitilsin demek e, idi. E, eğitilen kişi ne olur? Görevli olur. Arap dilinde melek demek Türkçe karşılığı görevli demekti. Yani e, ay, ay, ayette e, demek ki e, melek, insanın melek olması isteniyor. Adem nesli dünyada melek olmak için çaba harcayacaktı. Bunun için özgür iradeyle, özgür irade Adem'e emanet olarak verilecekti. Bu emaneti daha önce dağlar, gökler, yeryüzü kabul etmemişti. Ahzab yetmiş iki yetmiş üç. Biz emaneti göklere, yeryüzüne ve dağlara vermiştik de onlar sorumluluk getirecek böyle bir özelliği yüklenmekten çekinmişler ve karşı çıkmış, çıkma durumuna düşmemek için kabul etmemişlerdi diyor. Yani emanet demek ki sorumluluk getirecek bir özellikmiş. Her ne kadar özgür iradenin emanet olarak tahmin etsek de gerçekten verilen özgür iradenin adı emanet miydi? Ahzab yetmiş iki yetmiş üçte ayette geçen sorumluluk getirecek özellikten bahsetmiş. <clears throat> Bu özellik özgür irade miydi? Ayetlere bakıyoruz, Secde on üç. Biz isteseydik herkesi gerçeklerin bilgisine yönlendirdik. Ama biz nefsleri taşıyan insanı özgür iradeli kıldık ki benim cinlerin ve inslerin öğrenci ruhların suç işleyecek olanlarıyla cehenneme dolduracağıma dair sözümün gerçek olduğu ortaya çıksın. Yani fark ettiniz mi? Gerçeğin bilgisine ulaşmak ile özgür irade aynı ayette kullanılmış. Özgür irade insana verilen bir özellik olduğundan dolayı emanetin ne olduğu sorusuna cevap olarak aslında bir özellik olduğu ayette geçiyor. Ahzab yetmiş iki yetmiş üçte biz emaneti göklere ve yeryüzüne dağlara vermiştik de onlar sorumluluk getirecek böyle bir özelliği yüklenmekten çekinmişler ve karşı çıkmış durumuna düş, olma durumuna düşmemek için kabul etmemişlerdi. Yani ayette emanet için sorumluluk getirecek bir özellikten bahsetmiştir. Sorumluluk getirecek özelliği yani emanete, emanet insan neden yüklenmek ister? Bunun cevabı En'am yüz altmış beşte. Yani orada ne diyor? Allah sizi yeryüzüne görevlileri olasınız diye gönderdi. Görevlinin Arapça karşılığı <clears throat> melekti. Çeviriyoruz. Allah size yeryüzüne halifeleri melek görevlileri olasınız diye gönderdi. Yani bu şu demek. Allah kainatı e, emrindeki meleklerle yönettiği için bu sefer de insandan melek seçmek için ruha e, dünya eğitiminde e, giyeceği e, bedeni yarattı. Bu, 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 bu birlikteliğe insan deniyor. Yani sonra beden vücut önlüğü giyen ruhumuz öğrenci ruhu olarak dünyada nefis derslerinden eğitim görüyor. Esas hesap verecek olan ruhumuzdur. Bunu nereden biliyoruz? Araf yüz yetmiş ikide Rabbimiz ruhumuzla konuşuyor. Diyor ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhumuz diyor ki evet sen bizim Rabbimizsin ve ruhumuz tek Rab olarak tanıyacağına dair söz veriyor. Anlaşma yapıyor. Diğer ruhlar da şahit oluyor. <clears throat> Sonra dereceleri arşa kadar yükselten Mümin on beş ve her şeyin yönetildiği arşın sahibi olan Allah, mahşer günü olacağı hakkında uyarılmak üzere uygun görmesi ve kendi emriyle hak eden kullarına ruhu vermiş, eğitilsin diye dünyaya gönderilmiştir. Yani ruhlar beden elbisesi giyerek dünyada melek olmak için eğitime tabi tutuluyorlar. İlk ayet e, oku, okumak çok anlamlı, kalem, oku, kalem eğitimi gösteriyordu. İnsana verilen özgür irade denilen emanet ile dünya okulunda melek görevlisi olmayı başaramaz ise aldığı olumsuz kararların karşılığını kabul ederek dünyada eğitim görmeyi kabul etti. Rabbimiz kainat emrindeki melekler ile yönetirken aynı melekler gibi insandan melek görevlisi seçmek için insandan melek olabileceklerini seçimi için ruhumuza özgür iradeyle karar verme ve bu kararları ile de sonu, sonunda olumsuz da olsa hesap soru, hesap verme sorumlusu olmak anlamına gelen emanet ister misin buyurdu. Önce emanet göklere, yerküre, dağlara teklif edildi. Lakin onlar bunu yüklenmek istemediler. Onu insan yüklendi. Çünkü insan zalim ve çok bilgisizdi diyor. Ayet devam ediyor. Yani bir olayla karşılaştıklarında karar verme ve verdiği kararıyla da sonunda hesap soru hesap verme sorumlusu olmak istemediler. Yani emanetin sonucunun sorumlusu olamadılar, olmak istemediler. Özgür iradeyle karar verme sorumluluğuyla sonucu olumsuz da olsa özgür iradeyle sonucu isteklerimiz yaratılacak. Yani sebep sonuca göre karar verdiğimizi konuya biz karar verdiğimizden dolayı sonucuna cehenneme gitmeyi göze alma pahasına meleklik eğitiminden geçmeyi kabul etmedir emanet.
İşte insan özgür iradeyle bunu yüklendi. İnsan seçer, Allah yaratır. İbrahim yirmi yedi. Allah herkesin kendi isteğiyle tercih ettiği iyi ya da kötü şeyi gerçekleştirir. Özgür irade Bakara iki yüz elli üç. Çünkü Allah dileseydi, kendilerine karar verme özgürlüğü vermeseydi savaşmazlar ve birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat ne yapmışlarsa Allah'ın kendilerine verdiği özgür iradeleriyle yapmışlardır diyor ayet. Fark ettiniz mi? Yani çünkü insanın özgür kararına göre seçim yapması isteniyor ve çabasıyla melek olmak isteniyor. Ee, baktığımız zaman Nahl doksan üçüncü ayette insanın yanlış gidişatına karışılmıyor. Yanlışını kendi fark ederse, Allah'a dönerse, Allah'tan af dilerse Allah onu doğru yola iletiyor. Allah e, nasıl karışır? Dua edersen karışır. Nasıl karışır? Allah'ın e, ilahi projesine zarar verirsen e, karışır. Yoksa dünya okulunda e, insanın yaptığı yanlışlar, doğrular, olumlu, olumsuz yönde e, puan alıyor. Hud birde ledun geçer. Bir anlamı da sebepten sonuç çıkarmadır. Yani insan sebepten sonuç çıkararak, kendi özgür iradeyi kullanarak e, e, ne yapacak? Dünya okulunun sınavlarını verecek. Burada dikkat edeceği konular ise Ali İmran yedide belirtilmiştir. Onlara muhkem kurallar der. Açık ve net olarak herkesin anlayacağı kurallar, o tanımdan yola çıkarak örneğin Nahl doksana gidince adaletli ol gibi, başka ayete gidince hak gaspı yapma, ölçü tartıda hile yapma, namaz kıl, oruç tut, anaya babaya saygılı ol gibi ayetler, işte dünya okulunun kuralları da bunlara uyup uymama konusunda nuan, puanlar, notlar alarak dünya okulundan mezun olmak isteyecek. Yani mezun mezun olanlar dünya okulundan meleklik diploması alacaklar. Allah'ın selamı üstünüze olsun.